Dungeon Siege ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son oyunumuzu anlatmıştık birinci bölümde. Şimdi tekrardan e, devam edeceğiz. Hangi bölümde kaldım? Bölüm bir olarak kaydetmiştik. Evet. Evet. En son şeye girecektik. Ee, ha pardon. Ee, farklı farklı oyunlar oynayınca arkadaşlar şimdi tuşları falan insan karıştırabiliyor. Ha, I ile şey açılıyordu. bir, iki, üç şeydi. Tamam. Tamam. Ee, ben bu tarz oyunlarda dediğim gibi arkadaşlar pek e, büyü tarzı şeyler sevmiyorum. O yüzden e, şey geliştireceğim. Böyle baltayı falan. Hmm. Defense altı. Güzel. Şey pardon, defense on. Güzel güzel. Başka şunları bir alalım. Potlar önemli arkadaşlar. Ayı kardeş bayağı bir adam öldürmüş burada. <clears throat> Ha, tabla giriyordu ya arkadaş. Dediğim gibi arkadaşlar biraz e, farklı oyunlara girince insan unutuyor hemen oyunu. Şimdi burada her şeye baktık mı? Şuralara bir bakalım yine de. Ha burada e, şey biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. Şu N P C'ler falan nerede onları bilmiyoruz. Onları falan bir bulursam rahatlayacağım. Ha, şu itemler boşa gidiyor ya böyle yerde. Buraya girmiştik galiba. Evet, buraya girmiştik. Çıkalım. Şöyle suyun bu tarafında bir şeyler var mı? Bunları öldürmüşüz. Aha. Gel lan buraya. üç, altı, yedi, on. Elimizdeki daha iyi. Kürek o. <clears throat> Başka buralarda gitmediğimiz yer kalmış mı diye bakacağım. Şuraya da bir bakayım. Şunları bir öldüreyim.
Şuraya da bir bakayım. Tam buralarda açık başka yer yok. Tam. Şöyle. Ha, bu şeymiş, itemlerin is-, ismini falan şey yapıyor. Stonebridge'e gideceğiz ama maalesef Stonebridge diye bir şey görmedik de. Şöyle bir bakalım. O ne lan? Şöyle küçük çaplı canavarlara şey yapacağım. Çünkü bastığımızda şunları falan, e, bunun büyüleri geliştirdiğimiz zaman arkadaşlar bunlar falan açılıyor. En azından böyle bir orantılı bir şeyler götürürüz. Canı az böyle şeylere kullanabiliriz. Şu potu bir alalım. Sonra gel buraya. Bir bir vuruyor arkadaş. Hiç vurmazsan daha iyi be. Şimdi bu kaç level? iki iki mi? Daha bir levelmiş. Yok o sanki biz bunu iki yapmış mıydık? Sanki biz bunu iki yapmıştık diye hatırlıyorum ama yok, bir level. Ha, bir level. Neyse, şimdi birazdan level atladığında anlarız arkadaşlar. Hayır, bir bir düşmesi kötü gerçekten. Arada bir iki düşüyor gerçi ama yine de zayıf kalıyor arkadaşlar. Şuradan bir aşağı doğru inelim.
Abi hiç adam akıllı bir şey düşmedi şimdiye kadar. Neyse, manalar önemli arkadaşlar. Oo, oo, oo. Oh shit. Vur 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 vur, kafasına kafasına vur. Şimdi Bow diyor ama şunları bir atalım. beş dokuz beş dokuz bundan var zaten, bir atalım. Şu şunu da atalım. Ne gidiyor? Bunu da atalım. beş yedi yedi on. Şunu da atalım. Şunu da atalım. üç üç. Yapacak bir şey yok. N P C olmayınca arkadaşlar görüyorsunuz böyle e, sıkıntı çekebiliyoruz. Yazık oldu ama o kadar itemi atıyoruz yere, var ya benim içim gidiyor arkadaşlar. <clears throat> Ufak çaplı şu sağa sola şey yapmış olsalardı güzel olurdu aslında. Hmm. dört defense dört, bizim üstümüzdeki on. Daha yeni bir şey daha aldık ama beş yedi beş yedi galiba buydu. Bu ne? Magic iki level diyor. Hmm. Combat Magic iki level diyor arkadaşlar. Yani şöyle I'dan baktığımızda zaten e, Combat Magic hangisi? Ha, ateşmiş.
Şunu da kalkan zannettim. Bunu almıyormuş. Neyse. Hmm. Ateş neyim yakabiliyormuşuz. Oyunda fazla bir tuş şeyi yok arkadaşlar. I'ya basıyoruz. İşte bu ne? Bu da E S C. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkalım artık. Bakayım bir başka yer var mı? Başka bir şey yok. O zaman gidiyoruz. Şunlar kırılmıyor. Burada bir şeyler yok. Evet, buradan da çıkalım arkadaşlar. Eve bir de bir de girelim.
My thanks.
Sağ ol kardeşim.
My
Adamın dibisin. Bakalım. Pot önemli. <coughs> O yüzden çok fazla harcamayacağım. Burada işimize yarayan bir şey yok. Tamam. Buradan da bir çıkalım şöyle. Şu haritanın her yerine aç aça gideceğim arkadaşlar. Hey, elemanlar o kadar buluyoruz, şey yapıyoruz ama.
my my thanks.
Kanka şey yok mu? N P C yok mu ya? Boyuna konuşuyor adam. Hadi kardeşim bir seviye atla. Hı. Ha üç level olacak. Bu kaç level olduk? Şimdi iki level olacağız. Ha, böceklere falan bunu saldırtırız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu skillimizi böceklere falan kullanırım. La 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 la. Kaç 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 kaç.
Ha, ikinci seviye olunca ama gerçekten de sağlam vuruyor. Hamur. La arkadaş hep aynı şeyler ya. Hep aynı şeyler ya. Şurada bir yol var mı? Değilmiş. Daha sabahtan beri ilerliyoruz. Bir tane N P C ile ka-, karşılaşmadık arkadaşlar. Ya da bir yoldaş moldaş yanımıza alacağımız adam bulamadık da. Hani abi adam toplayacaktık ya. Şimdi bakalım bir işe yaramaz. Bir şey daha. Hadi. Güzel. Güzel bir şey geldi zannettim. Değil. Dört değil. Bu da bir işe yaramıyor. Şunu da at gitsin ya aman. O değil de boşa gitti bir tane potumuz. Hayır. Sabahtan beri şey yapıyoruz. Bir tane adam akıllı.
Bir tane adam akıllı bir şey gelmedi. Bu ne oğlum ya? Çöp çöp itemler veriyor ya. Oo, bunlara tek atıyoruz. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar burada da. Bu mağarayı da temizlemiş olduk. Buradan da çıkalım. Otomatik kendisi vuranlara saldırıyor arkadaşlar. Şimdi kılıcı bir bir tane daha level atlattırabilirsek güzel olacak. İyi, bu da tek atmaya başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar, seviyeleri arttıkça bunların e, şey yapması da artıyor. Damage'i de artıyor. Daha sağlam vuruyorlar. Oradan gideceğiz ama önce şuralar önemli arkadaşlar. Artık adam akıllı item görmeyince bakasım gelmiyor. Buralarda da bir şey yok. Dağların doruklarından geçiyoruz arkadaşlar. Ha, bir tane galiba N P C ile karşılaştık. Nereye gitti la o kurtlar? Ha, burada. Hadi abi, bir de ıska geçiyoruz bazen ya. Bayağı sağlam herhalde bu geç öldüğüne göre.
Damn fool cry.
This bridge, this bridge won't be fixed anytime soon.
Kanka senden başka bir şey daha yapılmıyor mu?
Desperate to get stone.
Ha, konuşurken falan susturuyorsun, durduruyorsun vesaire vesaire. Görev kitabımıza bakalım. Yine aynı Stonebridge'e doğru gideceğiz. üç level olacak. Kılıcımız melee damage artacak arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum, sağa sola gidiyorsun ya. La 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 la. Öldüreceğiniz oğlum. Oyunu durdurup e, pot basma olayı, basma olayı güzel gerçekten arkadaşlar. Tam ölüme milim kala demişken bir de sevleyeyim. Sevlemek önemli. Şimdi bir de buradan burada ölürüz. O kadar yer gelmişiz arkadaşlar. Bir daha baştan alırsam vallahi sinir krizi geçireceğim. Onun için sevlemek iyi arkadaşlar. Sevlemekten zarar gelmez. Bayağı bir kurt sürüsü vardı sanki burada. Evet. O bir tane al- alfamız var. Evet, melee damage'imiz arttı mı? Artmış olması lazım. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, tek atıyoruz artık bunlara da. Canımız biraz dolsun.
Şu haritayı bir şey yapayım. Bazen mağara falan oluyor arkadaşlar. Onun için burada bir şeyler yok. Bir taraftan da zaman kazanmış oluyorum arkadaşlar. Böyle sağa sola bakarken canımızı doldurmuş oluyoruz. Bura ne la? Oo. Can doldurma yeri de varmış. Burada bir daha sevleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir şey. Bir şey daha keşfetmiş olduk arkadaşlar. Hayret la, bu da bayağı bir vurmaya başladı. Normalde şimşek çok vurmuyordu arkadaşlar. Ama dediğim gibi seviye atladıkça bayağı bir sağlam oluyoruz. Şimdi şurada bir tabela vardı. Sanırsam. Nereden geldiydik la biz? Buralarda kısaca bir şey yok. Tamam. Peki kaçırdığımız bir şeyler olur diye bakıyorum arkadaşlar buralara. Alışmışım M'ye bastığımda haritaya geçmeye. Ondan dolayı sürekli elim M'ye gidiyor. Burada solu gösteriyor. Şuradan gidin diyor. Oradan gideceğim ama sağ tarafa baktık. Önümüze baktık mı? Önümüze de bakmışız. Tamam, şeyden gideceğiz. Buradan direkt gideceğiz.
Gel gel gel. Güzel. Iska geçme olayı olmasa güzel bir şekilde vuracağız ama işte arada bir ıska geçme olayı var arkadaşlar. Bakalım. Bu da bir işe yaramıyor. Ama hiçbir bir şey çıkmaz lan. İyi bari. Altı gol çıktı. Şuradan devam ediyoruz. Ok bu tarafı gösteriyor. Biz bir sağ taraftaki sağ tarafa bir bakalım. Hadi abicim, hadi abicim. Bu demeç değilmiş arkadaşlar. Bu neymiş? Ee, ha mana şey yapıyor. Ha ben de saldırılacak bir şey zannettim ya. Oo. Gizli yerlerimiz varmış. İyi var. Tek atıyoruz Allah'tan canavarları. Biraz daha güçlendirebilirsek daha iyi olacak. Lan para önemli oğlum. Paraları bırakma. Paralar lazım bize.
Ne vurdum be, ne vurdum be. Oo, güzel. Ne diyor? on iki. Tamam. on, on üç, yedi, on. Lan. Galiba burayı da temizledik. Burayı temizlemişken arkadaşlar burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.